Bugün senaryo formatından bahsedelim. Senaryonuzun olmazsa olmaz temel birkaç birleşeni vardır. Sahne başlıkları, betimlemeler, aksiyon kısımları ve diyaloglar. Senaryonuzun her sahnesi bir sahne başlığıyla başlar. Örneğin sahne bir çalışma odası iç gün ya da sahne bir bahçe dış gece. Sahne başlığından sonraki gelen kısımda betimlemeler bulunur. Burada sahnede bulunan karakterlerin ne yaptığını ve ortamın nasıl olduğunu ayrıntılı bir şekilde anlatırız. Örneğin Nurbanu odada dolaşıyor, duvarda eski fotoğraflar var ve masanın üzerinde dağınık belgeler. Aksiyon kısımları karakterlerin fiziksel olarak ne yaptığını ve sahnede bulunan olayları tanımlar. İzleyicinin sahneyi gözünde canlandırabilmesi için önemlidir. Örneğin Nurbanu masanın üzerindeki belgeleri hızlıca karıştırır ve aradığını bulur. Bu bir aksiyon sahnesidir. Diyaloglar karakterlerin birbirleriyle konuşmalarını içerir. Karakter gelişimi ve hikaye anlatımı için kritik öneme sahiptir. Her diyalog karakterin adıyla başlar ve ardından söyledikleri gelir. Örneğin Nurbanu, bu dosyayı bulmam gerekiyor. Şimdi her şey değişecek. Her bir birleşen hikayenizi daha anlaşılır ve etkileyici kılar. Bu temel birleşenleri doğru kullanarak hikayenizi izleyiciye net bir şekilde anlatabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım.